yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki Eskişehir Kent Ormanı'na gidiyoruz.
Hı hı.
Burası Afyon Seyit Gazi yolu.
Evet evet.
Bildiğimiz gibi Eskişehir'den Seyit Gazi Afyon yolu üzerinden sağa dönüyoruz. Bu yol üzerinden Kent Ormanı'na ulaşıyoruz. Ormanlar bir ülkenin akciğeridir. Doğru. Kent Ormanı'nın batı kısmında da Kır Kahve Ev var. Sanırım burada yeme içme yerleri, mekanları mevcut. Buradan giriyoruz Kent Ormanı'na. Sosyal ihtiyaç mekanları var. Burada yüz altmış yıl yaşamış ve iki bin dört yılında Eskişehir Han ilçesi Kayı köyünden getirilip buraya dikilmiş anıt ağaçlar. Tabii ki kuru vaziyette. Kuru olsa bile ardıç bunlar. Bakın dimdik ayakta. Çok sağlam bir ağaç bunlar. Yaşadığı yerde yüz yıl değil, bin yıllarca yaşayabilen bir ağaç türü bu, ardıç. Ömrü en çok uzun olan bir ağaç. Bu da başka bir ardıç anıt ağaç.
Köklerine bakın yahu. Sağlamlığı buradan belli. Şehir merkezinin hemen içerisinde bir nefes alma, bolca yürüyüş yapma imkanı olan bir orman. Eskişehir Kent Ormanı. Bakın bunlar ardıç. Az önce anıt ağaçta gördüğümüz bitkinin küçüğü bu. Ve ardıç meyveleri bunlar. Şu kahverengi olanlar olgunlaşmış oluyor. Kuşlar yiyor bunu. Yenir yani, biz de yiyebiliriz. Çok güzel bir aroması vardır. Reçinesi vardır. Uzmanların dediğine göre bu ardıçlar bu tohumdan kendiliğinden üremiyor. Bunu ardıç kuşları yiyor ve sindirim sisteminden dışkılayınca o toprağa karışıp oradan ancak yetişebildiği söyleniyor. Yaklaşık bir kilometre geldik. Burada yol ikiye ayrılıyor. Bu taraf şehir merkezine gidiyor. Diğer taraftan yine yol devam ediyor. Biz buradan dönüyoruz. Bu alanda meşe ormanları da var. Çamların arasında mis gibi oksijen deposu. Kent ormanının içerisinde yapılaşma, herhangi bir işletme vesaire yok. Doğal bir şekilde bu şekilde yürüme yolları var. Karşı Çankaya tarafı. Burası şehir merkezinin güneyinde bulunuyor. Sonbahar renkleri. yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki. Evet efendim, şehir merkezinde bulunan tam bir nefes alma, bolca yürüyüş yolları olan, bol oksijen alma imkanı olan bu kent parka gelip görüp gezmenizi tavsiye ederiz.
Bu güzel mekandan hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. Bu kuraklık günlerinde lütfen sularımızı israf etmeyelim.